Hayatın içindeki kadınlar için iyi bir eğitim almak, kariyer yapmak, anne olmak ve sevdikleriyle vakit geçirmek önemlidir. Ancak bu yolculukta ilerlerken bazen zorlanırlar. İşin aslı ne olabilir? Her üç kadından biri demir eksikliği nedeniyle fiziksel ve zihinsel belirtilerle mücadele ediyor. İşin aslı demir eksikliği, kadınların sosyal ve ekonomik hayatta eşit bir şekilde yer almalarını engelliyor. Abdi İbrahim olarak Feramat markamızla demir eksikliğinin kadınların hayatlarını nasıl olumsuz etkilediğini anlatmak için harekete geçtik. Ve bu konuda farkındalık yaratmak için İşin Aslı iletişim kampanyasını başlattık. İlk olarak kampanyamızı ve amacını ekibimizle paylaştık, onların gücünü arkamıza aldık. Kampanyanın ilk ayağını Kadınlar Günü'nde hayata geçirdik. Ev hanımlarının hazırladığı tohum toplarını dronlarla doğaya bıraktık. Gelir eşitsizliği yaşayan kadınlara ve ülkemizin yeniden yeşermesine destek olduk. İşin aslını daha çok kişiye anlatmak için tüm kanalları kullandık. 17.000 hekime ulaşarak rekor bir erişim elde ettik. İşin aslını hedefli reklamlarla sağlık çalışanlarına ulaştırdık ve çoklu kanal iletişiminde fark yarattık. Saha ekiplerinin paylaştığı promosyon malzemelerini dahi kadın kooperatiflerinden aldık. Hekimleri de bu anlamlı misyonun bir parçası yaptık. Feramat'ın aslını, yani rakiplerine karşı üstünlüğünü de hekimlere aktardık. Bu anlamlı kampanyanın sonucunda hem demir eksikliği gibi ciddi bir sağlık sorununa dikkat çektik, hem de markamız Feramat'ı sağlık profesyonellerinin tercihinde bir numaraya taşıdık. Bizler Abdi İbrahim İlaç ve Feramat markası olarak kadınların eşitlik mücadelesine, işin aslı farklı demeye ve demir eksikliğine dikkat çekmeye devam edeceğiz. Çünkü işin aslı demir eksikliği değil, demir eşitliği.